D M X, D M X, Swizz Beatz, Swizz Beatz, Ruff Ryders, Ruff Ryders, Bloodline, Bloodline, Full Surface, Full Surface, yeah, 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 yeah.
Oğlan nerede?
Hangi oğlan?
Bizimki ya.
Ne bileyim.
Bir kere de bil. Tek başıma mı yaptım ben onu? Niye bilmiyorsun?
Yapılırken üstüme düşeni yaptım. Benden daha ne bekliyorsun?
Babalık mesela.
Alican! Ağzını burnunu kırarım senin! Tamam mı?
Çok sevgili olsunuz birbirinize karşı ya. Ya benim hayallerim bunlar değildi. Ben evlenirken ya bir çocuğum olsun, kocam ona sevgi duysun, bana sevgi duysun, biraz ilgili olsun. Böyle şeyler hayal etmiştim her normal kadın gibi.
İkinizi de seviyoruz işte.
Ya bu boş bakışlarından bıktım artık. Çocuk senin yüzünden enerjisini verecek yer bulamıyor. Birazcık ilgilen şununla. O bir erkek çocuğu, babaya ihtiyacı var. Ben yetemiyorum ki ona tek başıma. Ben ne verebilirim tek başıma ona? Ben bir kadınım. Kız çocuğu olsa saçını bağlarım.
Ben bu ailenin stres topuyum.
Gerçi bununkini de bağlıyoruz ama. Çocuk senin yüzünden homoseksüel olacak, farkında mısın?
Ben bu evin stres topuyum yani.
Evde bir top olacak diyorum. Artık stres topu.
Beğendiniz mi baba, anne?
Alican sakin ol evladım.
Faruk, sakinliğine falan inanamıyorum. Çocuk kendini yırtıyor burada. Faruk.
Sakin ol evladım. Olur bu yaşta.
Faruk.
Efendim canım.
Biz buna bir kickbox, karate bir şeylere mi yollasak?
Niye ağzımızı burnumuzu kırsın diye mi?
Hayır Faruk ya. Bunun ağzını burnunu kırsınlar, biz de kurtulalım ha.
Kimse benim oğlumun ağzını burnunu kıramaz. Evladım ya. Çocuğum şuralarda tep.
Oğlum.
Hadi.
Oğlum babanı rahat bırak. Çocuğum hadi.
Hoca! Uçan tekme attı bak.
Faruk, o uçan tekmeyi biraz sonra senin ağzına ben atacağım. Artık bu çocukla ilgilensen diyorum.
Aferin.
Sağ ol baba. Teşekkürler baba. Hoca!
Faruk.
Hoca!
Artık biraz ilgilensen. Faruk, Faruk. Parçalayacak kendini, parçalayacak.
Alican. Gel yavrum.
Hoca hoca!
Gel.
Hadi yavrum.
Gelir misin?
Hadi tosunum gel buraya. Gel. Bak baban seni çağırıyor.
Hoca!
O benim kuşum. Heh, babasının güzeli bu.
Hadi Cancığım. Yavrum. Bak kocaman adam oldun artık. Böyle şeyler sana hiç yakışmıyor.
Niye baba?
Yakışmıyor çünkü çok büyüdün sen. Büyükler böyle şeyler yapmaz.
Niye baba?
Canım bak, senin yaşındayken Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmişti.
Ee?
Sen de yaşına göre davranmalısın.
Ama baba senin yaşındayken de Atatürk Cumhuriyeti ilan etmişti.
Evet.
Hı. Niye baba?
Ee, hanım.
Canım.
Yarın bunu kickboksa yazdır. Tamam mı?
Tamam.
Yaşasın! Volkan! Volkan! Volkan!
Kuşu bu benim, bu kuşu bu, bu kuşu bu.
Get it on the floor, get it, get it on the floor. Get it on the floor, get it, get it on the floor. You don't wanna party, then your ass gotta go. You don't wanna